Allah kahretsin ya. Allah böyle salak bir gol Anasını a***** ya. Anasını a***** ya. İzzet niye sinirlendin bu kadar? Ya Allah'ını seversen sus. 5 dakika sus ya. Ne olur sus sus ya. Şampiyon mu olduk yoksa? He şampiyon olduk. Gol yedik şampiyon olduk. Kara cahil. Tam bir futbol cahilisin ya. Sana dedim ki benimle maç izleme. Beni bak ben zaten kendimden geçiyorum. Sen bir de gelip bana böyle aptal aptal sorular sorunca ben çıldırıyorum. Bayıs mı yaptın sen? He bayıs yaptım. Bayıs yaptım. Ya kalk şuradan. Ne çekiyorsun ya? İzzet kendine gel ya. İzletin az önce bana ne yaptığını gördünüz. Bu maçı bana izlettirmeyecekmiş. Ben de devre arasında odaya gizli bir kamera yerleştirdim. Ve telefonumdaki uygulama sayesinde televizyonu sürekli kapatacağım. Bakalım bu maçı hangimiz izlemeyecek? Hep birlikte göreceğiz. Dakika <laughs> illa <laughs> <laughs> hadi hadi. Volkan Babacan ileriye doğru gönderdi. O noktada Hakan Çalın. Hadi. Tamam sIP... evet, televizyon gibi ama bu televizyonu Niye kapanıyorsun sen ya? Vocal. Atıyoruz atıyoruz hadi hadi geçiyoruz bir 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 1 futbolcumuz da içerisinde Gol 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 işaretini verdi Çalar Ananı s**t gitti ya bak Seda Ya bu televizyon kapanıyor muydu sendeyken bir ses var be Lanetin çöktü Kadir televizyon bozuldu ya. Lanetin çöktü. Kudum et kare. Gidiyor. Aman aman ülke, aman aman. Geldi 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 geldi, geldi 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 geldi. Ananı s***im. Ananı s***im. Ananı s***im. Ananı s***im. Ananı s***im. Koca faal yok mu? Senin... Ananı avladınız s***im. Seda. Son anda Hakan Bapta ayak koydu. Caner'le beraber çıkıyoruz. Caner gidiyor. Caner'den bir çalım. Yanında Modric bir çalım daha. Topu hala... Hadi, hadi! Allah belanızı versin! Ha? Ha? Oyun mu benle. lan benimle? Allah'ın belası televizyon. Benle oyun oynuyor ya. Akıllı ol lan. Ya bu ne <laughs> ya. Of. Bu da ne ya. Ayak koyan Gökhan Gönül, Mancuk iç. Yanında Ozan var. Ozan, topu kurtardı. Sen de, eksiksin. A sen de dökün. Ananabradın. Sen de dökün. Sen de dökün. Sen de dökün. A a mümkündür. Gökhan. Bir buçuk dakika bir süre kaldı. Volkan Babacan. Hadi abi. Hadi. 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 Geldi. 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 Doğru doğru. Şimdi ne ben televizyon gibi? Senin de, senin de Sen ya Şampiyon olduk şampiyon. Ne şampiyonu? Gel gel bak Deli misin sen Bak gel şampiyon olduk bak Benim bak. kendinde misin ya Şampiyon olduk artık Ha Facebook'a girmek istiyorsan Al canım Manyak mısın ya sen Facebook'a girer Facebook'a girersin